İsmim Işık Doğu Özbir, yirmi dokuz yaşındayım. Esas mesleğim makine mühendisliği. Ancak şu anda turizm sektöründe faaliyet gösteriyorum. Turizm sektörü benim esasında çocukluk hayalim. Bazı akrabalarım da turizm sektöründe olduğu için hani çocukluğumuzda hep onlardan görüyorduk, e, turizm sektörünü. Sonrasında böyle bir içimize bir, e, bir inanç yerleşti, bir hayal yerleşti. Tabii pandemi dönemi de geldiğinde, e, burasını biz villa işletmesi olarak başlattık. Villa işletmesi olarak başlattık. Tabii, e, işin içinde de kendimiz de çalışarak hani bu işi sürdürdük. Sonrasında da işi biraz daha hani ilerlettik, ilerlettik ve, e, en sonunda da artık otel olarak hizmet vermeye başladık burada. Öncelikle çok güzel hissettiriyor. Yani benim için en önemlisi, e, insanın hayalindeki işi, e, yapabilmesi. Hani yaptığı işi severek yapması, gönül, hani gü-, e, görevden değil gönülden gelerek, e, yapması çok önemli. Hani çok şükür o da, e, nasip oldu diye düşünüyorum. Hani ve gayet de mutluyum ve memnunum. Şöyle anlatayım. E, tesisimiz iki buçuk dönüm alan üzerine kurulu bir tesis. Toplamda dokuz oda olarak hizmet veriyoruz. Tesisimizde daha çok aile gruplarını, şirket gruplarını, özellikle, e, Orta Doğu ülkelerinden, Avrupa ülkelerinden gelen misafirlerimizi ağırlıyoruz. Yani buradaki en önemli konseptlerimizden birisi, e, mahremiyet. Yani buraya gelen, e, gruplar tamamen kendilerine ait bir tatil yapıyorlar. Buraya geldiklerinde buradaki bütün, e, olanakları, şartları sadece kendilerine tahsis ediliyor. Yani kendi grup grupları haricinde üçüncü veya dördüncü kişiler kesinlikle bulunmuyor. Malum pandemi döneminde insanlar daha izole bir yaşam tarzını benimsedi. Tatiller daha izole bir hale geldi. Hani insanlar o büyük otellere gitmekten ziyade daha çok böyle ya butik otellere ya da villalara yöneldiler. Hani daha böyle işte kendi hani bahçemiz olsun, kendi havuzumuz olsun, hani kendi kendimize olalım mantığındaki tatiller ağırlık kazandı. Hani bizim burada buna odaklanmamızın sebebi hani bu mahremiyet odaklı, daha hani şöyle diyeyim privacy odaklı tatili bozmamak. Çünkü gelen misafirlerimizin çoğu da sakın bu konseptinizi bozmayın dediler bize.
Şimdi buraya gelen misafirlerimize bizim e, sunmak istediğimiz durum şu. Hani bir otelde değil de kendinize ait bir tesiste, kendinize ait bir villada tatil yapıyormuş gibi hissettirmeye çalışıyoruz. Yani burada hani üçüncü, dördüncü kişilerin çekincesinden vesairesinden ziyade sanki kendilerine ait bir yerde tatil yapıyormuş gibi hissetmelerini istiyoruz aslında. Yani bir nevi aile sıcaklığı vermeye çalışıyoruz biz burada. Şöyle anlatayım. Bizim hani markamız ve felsefemiz şunun üzerine kurulu. Buraya gelen misafirlerimiz buraya mutlu bir şekilde geliyorlarsa buradan daha mutlu bir şekilde ayrılabilmeliler. Yani buraya misafirlerimiz geldiklerinde bir kere huzuru, mutluluğu yakalayabilmeli. Bizim için bir kere birincisi bu. İkincisi e, buraya gelen misafirimiz hani aklında herhangi bir soru işareti kalmadan, yani bu gerekse temizlik olabilir, gerekse hani hijyen olabilir, gerekse mahremiyet olabilir. Hani hiçbir soru işareti olmadan tamamen gönül rahatlığıyla bir korkuya, bir şüpheye düşmeden burada tatil yapabilmelerini istiyoruz biz aslında. Bir baskı elbette ki oluyor. Yani baskı olmuyor değil ama e, en önemlisi eğer bir e, yola çıktıysanız, hani daha amiyane bir tabirle e, bir dava edindiyseniz kendinize, size ne kadar baskı da yapılsa ya da baskı da hissettirilse siz yolunuzdan eminseniz o yolda ilerlemekten asla vazgeçmeyin. Ve hiçbir şekilde de o ilerlediğiniz e, yoldan da tereddüt etmeyin. Çünkü şöyle anlatayım, e, gerek sektör içerisinde olur, gerekse hani insanın kendi hayatı içerisinde de olur. Hani bazı insanlar vazgeçirmeye çalışır, bazı insanlar e, hani ayağınıza taş koymaya çalışır, bazı insanlar bunu hani yüzünüze söylemez de böyle biraz hissettirerek, biraz hani dolaylı bir şekilde e, yaparak bunu gerçekleştirmeye çalışırlar. Hani şunu söyleyebilirim. Eğer bir yola girdiyseniz o yolda da inancınız kalbinizdeyse asla ve asla vazgeçmeyin. Ve yeter ki o yolda doğru bir şekilde ilerleyin. Yani ilerlediğiniz E, yolda siz doğru olduktan sonra bir şekilde yolunuz da rast gider, işiniz de rast gider. Şöyle söyleyeyim, şimdi ilk günden e, başlayayım. Burası e, ilk günde fazlasıyla atıl bir haldeydi. Yani bizim esasen burası aile yerimizdi. Tabii bir süre e, boş kaldığı için e, maalesef bir süre atıl kaldı. Tabii atıl kaldığı için de maalesef çok fazla e, emek isteyen bir yer haline geldi. Buraya geldiğimde şöyle bir şey hissettim. Yani burada çok farklı bir şekilde bir turizm gerçekleştirilebilir. Çok farklı bir konsept sunulabilir. Yani alışılmışın dışında bir konsept sunulabilir. Böyle bir düşünce gelişti bende. Tabii bir de bahsettiğim gibi bir çocukluk hayali de olduğu için yani hem çocukluk hayalim hem de o kafamda canlanan düşünceler bir araya geldi. Tabii biraz da radikal bir karar almam gerekti. Çünkü ben esas makine mühendisi olduğum için makine mühendisliğini bir kenara bırakmam gerekti. Uzunca bir süre bunu oturdum, düşündüm, sonuçlarını tarttım, hani artılarını, eksilerini düşündüm. Hani kalbimdeki neyse onu yapmak istedim. Kalbimin sesini dinledim, turizme atıldım. Şöyle, yani fiyat konusunda bir korku yaşamamalarını ben tavsiye ediyorum. Hani biz burada dediğim gibi daha çok hani aile grupları, şirket grupları, özellikle muhafazakar aileler e, çok tercih ediyor bizleri. Mesela Orta Doğu ülkelerinden, Avrupa ülkelerinden, hatta e, bazen mesela Amerika kıtasındaki ülkelerden gelen misafirlerimiz çok oluyor. Şöyle söyleyeyim, yani fiyat konusunda bir korkuya kapılmasınlar. Yani fiyatlarımız aile grupları içinde, şirket grupları içinde, hatta uzun süreli konaklama düşünen gruplar için de hani gayet uygun. Yani bu eğer akıllarına zaten bir soru gelirlerse de hiç korkmadan, çekinmeden bizimle iletişime geçebilirler. Yani biz gelmek isteyen misafirlerimize her konuda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani hem maddi hem manevi. Şöyle söyleyeyim, yani burada sadece mahremiyet odaklı bir tatilden daha fazlası var. Yani biz konum olarak hem ilçe merkezine hem de ören yerlerine, işte bilakis parklara, bahçelere, plajlara ve e, deniz bölgelerine daha yakınız.
Yani uzak gibi görünüyor ama aslında çok yakınız. Ee, bunun haricinde biz otel olarak hani gelen misafirlerimize şöyle bir hizmet de sunuyoruz. Örneğin tekne turuna çıkmak istiyorlar ya da e, ilçe merkezinde bir restorana gitmek istiyorlar. Yani damak zevklerine göre. Hani biz o konuda da gerekli hem yönlendirmeleri e, hem de hani daha güvenilir neresidir, nedir, neresi daha iyidir. İşte örneğin mesela tekne turuna çıkacaklar. Hangi tekne turu daha iyidir? Hangisi fiyat olarak daha uygundur? Yani biz bunlarla ilgili gerekli konsiyerj hizmetini de veriyoruz ayrıca. Yani hedeflediğim nokta, noktaya geldim diyebilirim. Ancak yolculuğun bütününe baktığımızda ben yolun başında olduğumu düşünüyorum. Şuradan ben örnek vereyim. Zaten otelimizin ismi Salida. Dikkat ettiyseniz. Şimdi Salida İspanyolca bir kelime. İki anlamı var Salida'nın. Birinci anlamı çıkış demek. Yani yüzeysel anlamı çıkış demek, ancak daha e, derin anlamı da şöyle bir e, yolculuğa, yani başlanılan bir yolculuğun çıkış noktası demek. Ben de burayı başladığım bir yolculuğun çıkış noktası olarak görüyorum. Aslında yolculuğumun ben başında olduğumu düşünüyorum. Ve yapmam gereken e, çok fazla işin ve kat etmem gereken çok yolun olduğunu düşünüyorum. Yani e, şöyle söyleyeyim, tabii ben kalbimden e, geçeni, kalbimdeki dileği söyleyeyim. Hani on yıl sonra ben sizleri umarım daha e, büyük, daha geniş konseptli bir e, resort otelde, yine e, kendi otelimizin isminin olduğu, yani bir örneğin SalidaInn Resort Otel'de ağırlamak istiyorum sizi. Tatile gelmek isterseniz Kuşadası'nı muhakkak araştırsınlar. Eğer Kuşadası'na gelirlerse de kendilerini otelimizde ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyarız.